Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün Cemal Süreya'nın ölüm yıl dönümü, daha doğrusu dokuz Ocak ölüm yıl dönümü. Sunay Akın onun cenazesiyle ilgili bir yazı yazmış. Bunu sizlere seslendirmek istedim. Cemal Süreya'nın naaşının Haydarpaşa Numune Hastanesi'nin morgunda olduğunu duyunca hemen soluğu orada aldım. Hatay lokantasının sahibi Mehmet Ali Işık, Cemal Süreya'nın amcasının iki çocuğu ve oğlu Memo'dan başka kimse yoktu. Oysa bir gün önce gece evinde telefonlara hep ben bakmıştım. Herkes hocanın nerede olduğunu, paraya ihtiyacımız olup olmadığını sorup mutlaka geleceğini söylemişti. Ben Numune Hastanesi'nin morguna gittiğimde bir kalabalıkla karşılaşacağımı umut ediyordum. En azından bir yirmi beş otuz kişi oluruz diyordum ama saydığım insanlar dışında kimse yoktu. Hatay lokantasının sahibi Mehmet Ali Işık maddi olarak gereken her şeyi üstlendi. Cenaze arabası geldi. Cenaze arabasına Cemal Süreyya'yı koyacağız. Çünkü cenaze bir gün sonra Şişli Camii'nden kaldırılacak. Arabaya bindik. Ben önde, Cemal Süreya'nın oğlu Memo ve Mehmet Ali Işık arkada oturuyordu. Şoförün Numune Hastanesi'nden çıktıktan sonra güzergahı belli. Birinci köprüden Ankara asfaltından karşıya geçecek, bizi Şişli'ye bırakacak. Yol güzergahına girmeden önce bir anda aklıma Cemal Süreya'nın bir dizesi geldi. O da şu: gömmeden önce biraz gezdirin beni. Şoföre dedim ki, köprüye asfalttan gitmeyeceğiz. Nereden gidelim abi? Başka hangi yol var? Harem'e gideceksin ama sahil yolundan gideceğiz. Abi işimiz var, daha başka cenazeler var, onları taşıyacağım. Adamı zar zor razı ettik ve hareme doğru yola çıktık. Kız Kulesi'nin önünden geçtik. Cemal Süreya demişti ya hani bir şiirinde, Kız Kulesi'nin düş getiren pay senetleri kısa günde kapış kapış gitti. Cemal Süreyya'ya tarihi yarımadayı gösteriyorum. Martıları, vapurları, Kız Kulesi'ni. Üsküdar'a geldik ve Kuzguncuk'a doğru giderken dedim ki içimden, Kuzguncuk'tan geçerken hemen orada bir kahve var ve Can Yücel hep orada oturur. İster misin Can Yücel orada olsun? Eğer Can Yücel oradaysa arabayı durdurtacağım ve diyeceğim ki, hocam bak Cemal Süreyya'yı gezdiriyoruz.
Kuzguncuk'a geldik. Kahveye baktım, Can Yücel yok. Hemen içeriye doğru giren sokağa baktım. yetmiş seksen metre ileride Can Yücel elleri arkada yürüyordu. Hocam, hocam diye bağırdım. Şoföre dur dedim. Duramam abi, cenazelere yetişeceğim dedi. Durmadı. İçimde ukdedir. Demek ki biz birkaç saniye önce gelsek Cemal Süreya'yı taşıyan cenaze arabasının önünden Can Yücel geçecekti. Hiç unutamam o anı. Sonrası ertesi gün namaz için Şişli Camii'ne gittik. Hocayı son yolculuğuna uğurlayacağız. Çok enteresan bir şey oldu. Hiç kimse bilmez bunu. Bir kadın geldi. Siyah şapkalı, siyah paltolu. Çok şık ve çok güzel bir kadın. Filmlerden çıkmış gelmiş gibi. Cemal Süreya'nın kız kardeşi Perihan Hanım gidip onunla bir şeyler konuştu. Tanıyordu dedim demek ki. Acaba akrabası mıydı? Gittim sordum Perihan Hanım'a. Cevap verdi. Suna o dedi. Suna Cemal Süreya'nın ilk aşkı. Ve hatta belki de Üvercinka. Cemal Süreya Üvercinka'nın kim olduğunu hiç söylemedi ya da bana söylemedi. Ama onun Suna'yı nasıl sevdiğini, Suna'nın hayatındaki yerini çok iyi biliyorum. Yıllardır hiç görüşmemişlerdi. Ama Suna kalktı, Cemal Süreya'nın son yolculuğunda onu yalnız bırakmadı, geldi. Cemal Süreya'nın naaşını aldık, Şişli Camii'nin önünden cenaze arabasına koyduk. Hani o arabalarda cenaze kime aitse ismi yazılı olan bir tabela vardır. Bir baktım orada Cemal Süreyya yazıyor, iki Y ile. Tashih var. Ya hoca gidiyor ve son tabelada tashih var. Araba ta- trafiğe çıktı. Trafik sıkışık. Ben gerideyim ama görüyorum bir kadın koşuyor tabelaya doğru. Anladım durumu. Yetiş yetiş dedim. Koştu koştu ve son anda bir kadın parmak uçlarıyla ikinci Y'yi sildi. Ve araba trafiğe öyle çıktı. Cemal Süreya uzaklaştı. Cemal Süreya öyle çirkin isim mi olur dediği, hiç sevmediği Kulaksız'daki Kulaksız mezarlığına gömüldü. Hocam derdim ona önceden sohbetlerimizde. Van Gogh'u da oraya gömmek lazım. Gülerdik. Cemal Süreya'nın bugüne kadar hiç kimseye anlatmadığım son yolculuğu Kulaksız'da işte böyle bitti. Evet. Bugünkü yayınımız da burada bitti. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.